Bir plastik mühür kurcalanmadı diye. Mühür elle kopartılabiliyor. Pimi çekiyorsun. Tüpü kaldırıp bu makas tetiği bastırarak hortumu da açıp yangını boğduracak şekilde üzerine doğru sıkıyorsun. Şöyle kısaca da bir göstereyim. Şöyle kapattığı alanları söndürebiliyor.
Bir defa daha yapma şansınız var mı?
Yani bu 6 kilogram söndürücü 10 metreküp hacminde bir yangını çok rahatlıkla söndürebilecek bir kapasite verecek.
Bolu Kartalkaya'da yaşanan Grand Otel yangının ardından yangın söndürme teçhizatlarına talep arttı. Durumu fırsata çeviren bazı satıcılar ise yangın tüpü, yangın battaniyesi ve duman dedektörü gibi ürünlerin fiyatlarını artırmaya başladı. Fırsatçı satıcılar yangın tüplerinin piyasa ortalamasını iki katına satmaya başladı. Konu üzerine yangın söndürme tüpü ve yangın söndürme sistemleri üreticisi Ahmet Kılavuz, İhlas Haber Ajansı muhabirine yangın söndürme sistemlerinin fiyatları ve kullanımı ile ilgili açıklamalarda bulundu. Kılavuz, yangın güvenlik sektörünün Türkiye'de çok gelişmiş bir sektör olmadığını ve belirli firmalar arasında rekabet sağlanacak kadar fiyatlar uygulandığını belirterek sözlerine şöyle devam etti.
Yangın güvenlik sektörü Türkiye'de çok gelişmiş bir sektör değil. Yani güçlü firmalar yok. Bizim gibi KOBİ'ler var. Bunlar da %10'unu falan oluşturuyor. %96'sı merdiven altı diyeceğimiz, çantacı diyebileceğimiz küçük firmalardan oluşuyor. Ve bunlar denetlenemiyor. Bizim gibi büyük firmalar denetleniyor sağ olsun itfaiyeler, Sanayi Bakanlığı, yangın yönetmeliği var. Yönetmeliğe uygun olup olmadığını iş müfettişleri, iş güvenliği açısından denetleniyor. Ve de denetlenen yerler, belli başlı kurumlar, fabrikalar, işletmeler rekabeti oluşturuyorlar. Teklif alıyorlar, değişik firmalarla görüşüyorlar, alıyorlar. Fakat vatandaşlar, bunların dışındaki kişisel tüketiciler, apartmanlar, küçük işletmeler gelenden, pazarlamacıdan aldıkları için fahiş fiyat sorulmadığı için, dikkat edilmediği için oralarda çalışıyor herhalde. Ama bizim çalıştığımız yerlerde bir rekabet var aramızda. Fahiş fiyat da olmuyor. Bir birim söndüren yangın söndürücü de var. 5 birim söndüren yangın söndürücü de var. Bunlar arasında araştırmak, incelemek lazım ya. Piyasada hepsi var. Yangın söndürmede TSE standart mecburiyeti var. Fakat C belgeli bazı ürünlerinde yurt dışından getirilip piyasaya sürülebiliyor. C belgesi de uluslararası anlaşmalara, Avrupa Birliği uyum yasalarına uygun olarak Türkiye'de satılabilen bir şey. Bunlarda bir kalitesizlik var. Fiyatlar çok kabarık değil. %90 satılan 6 kiloluk dediğimiz, yani 50 santim boyunda, 15 santim çapında, 10 kilo ağırlığındaki tüpler, 9,5-10 kilo ağırlığında gelir. Ortalama fiyatları 900 lira, 1000 lira, 1100 lira.
Bunun üzerindeki fiyatlar abartılı. Bu fiyatlardan bu tüpleri alabilirler. Bir boy büyükleri çok kullanılmıyor dedim ya, %90'ı 6 kilogram kuru kimyevi doz. İnsanın rahat kaldırıp rahatça kullanabileceği ve başlangıç yangınlarını söndürebilecek tüp budur. Bunun büyükleri 12, 25, 50 kilogramlık tüpler var. Mesela 12 kilogramlık tüpler 2000 lira, 25 kilogramlık tüpler 4000 lira, 50 kilogramlık tüpler 8000 lira gibi ortalama rakamları var. Bunların üzerindeki fiyatlar abartılıdır.
Evet.
Yani çok altındaki fiyatlar da kalitesizdir. Yangın söndürücü bir yangın yönetmeliği var. Türkiye'nin de binaların yangından korunması hakkında yönetmelik. Bunun 99. maddesinde yangın söndürme tüplerinin nerede ne kadar bulundurulacağı yazıyor. Artı bağlı olduğu itfaiye müdürlükleri de ne kadar yangın cihazı kullanması, bulundurması gerektiğini işletmelere çağrıldığı zaman bilgi veriyor. Bolu otelde olduğu gibi çağırdığı zaman eksik noksanını tespit ediyor. Bunu kendisine de bildiriyor. Yani internetten bakıp orada gördüğü fiyatlardan almasın vatandaş. Veya kapıya çantacı, pazarlamacı geldiği yerdekiden almasın. Yani üreticiden mümkün olduğu kadar düzgün sağlam firmalardan araştırsın. Bunu da kendi itfaiye birimlerine sorabilir. Olmadı Sanayi Bakanlığı Ölçüler Standartlar bizleri denetleyen bir yer var. Orada da arkadaşlar bu işleri biliyorlar. Oralara sorup yani araştırıp almasında veya etrafında bulunan ciddi kurumlar, bakın yani artık resmi kurumlar, okullar, yurtlar, oteller öyle ayak altındaki çantacı firmalardan alışveriş etmiyor. Gidiyor sağlam firmaları buluyor. Veya öyle bir yerden eşinden dostundan referans istesin. Düzgün firmalardan biraz araştırıp alsın. Yangın tüpü, evet, yangın tüpü biz diyoruz şeyin piyadesidir. Yani sonucu o belirler. İlk müdahale aracıdır ama bunun yanında yangın su alarm sistemi birinci öncelik. Yangın alarm sistemi en azından kırbas, buton, siren haber edilecek veya otomatik algılama sistemi işletmenin büyüklüğüne göre mutlaka bulunması gerekiyor.